Geliyor oralara. Aa, başladı galiba.
Siz ne diyorsunuz?
Siz ne diyorsunuz?
Siz ne diyorsunuz? I Hope demiş ki bundan birkaç yıl evvel hiçbir art niyet gözetmeden ve yanlışlıkla tıklamışım gibi şu büyütücü reklamlarına tıklayayım da beni güzel kültürlü bir siteye yönlendirsin diye düşünmeden internette geziyordum normal. Facebook'a girdim çıktım, Twitter'a girdim çıktım, oraya girdim çıktım, buraya girdim çıktım, girdim çıktım, girdim çıktım. En son mail kutuma bakmak için mail adresime girdim ve sayfa yüklenir yüklenmez 2 gün önce boş olan gereksiz mesaj bölümünde birdenbire 15 mesajla dolduğunu fark ettim. Mesajların hepsi aynı siteden gelmişti. Ancak link dışında herhangi bir şey yoktu mesajlarda. Ne olduğunu anlamak için linke tıkladığımda emin misiniz diye bir soru çıktı karşıma. <laughs> Sorunun altında evet ve hayır seçenekleri vardı.
Abi.
Merakıma yenik düşüp evet butonunu işaretledim.
Abi hiç internetten gelen rastgele bu soruya evet denilir mi ya? Yani internet bir çöplük olduğunun farkında ve her zaman en azından şöyle bir fail safe'i var yani emin misiniz diye bir son kez bir soruyor yani bak bir punduna gelmek üzeresin, emin misin yani, anladın mı?
<laughs>
Buna evet denmez ya, bu kadar basit. <laughs>
Evet butonunu işaretledim ve beni boş bir siteye yönlendirdi. Neydi lan şimdi bu diyerek çıktım. Ertesi gün mail kutuma tekrar girdiğimde bir kadının bilmediğim bir site üzerinden bana mesaj atıp durduğunu gördüm.
Oo.
En az üst üste atılmış 20 mesaj vardı.
Oha.
En üstteki mesajda yüzüne oturmak istiyorum. Ne olur cevap yaz, kuduruyorum yazıyordu.
Of. Of.
Ya hayda.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. İyi ki böyle bir şey oldu şu an bunu okuyorum.
<laughs>
Çünkü ben de çok merak ediyordum aslında. Hani böyle şeylere evet işte penis büyütücü sitesine girin hoş geldiniz falan deyince demek ki bu geliyormuş bak başına, çok merak ediyordum. <laughs> Demek ki buymuş.
O an kafama dank etti işte.
Bu reklam gibi oldu abi.
Tıkladı.
Şimdi bir sürü bizi izleyen bekar genç var. Hangi site? Aşağıya yazın falan. <laughs>
İyi de abi yani hakikaten hoş bir kızın gelip yüzünüze oturacağınızı zannediyor musunuz bu işin sonunda?
<laughs>
Hayır, bir de gelip zorla oturuyorlar, anladın mı? Ver şunu.
Tıkladığım link beni boş bir siteye göndermemiş. Ben farkına varmadan o sıralar kullandığım Hotmail adresim üzerinden beni bir jigolo sitesine kaydetmişti.
Oha.
Hemen siteyi araştırıp kaydımı nasıl sileceğimi bulmaya çalıştım ama ilk gün başarısız oldum. 2 gün geçti, 3 gün geçti. Bir sekmeden hesabımı silmenin yollarını ararken diğer sekmeden siteye kayıtlı kadınların fotoğraflarına bakıyordum. Ergendim abi, ne yapayım?
Tabii merak edersin canım.
Bu sırada kadın hala bana mesaj atıyor. Beni tatmin edemeyeceğini bildiğin için mi cevap yazmıyorsun? İktidarsız piç diyor.
Oo.
Bu nasıl bir travma ya?
<laughs>
İnsan ergen haliyle böyle hayır ya, hayır ya, hayır.
<laughs>
<laughs>
Ya muhtemelen bottur bu arada bu iğrenç
Ya tabii canım.
Tabii işte okey.
yorumları yazan şey yani. Sonunda hesabı silmenin yolunu buldum ve elbette.
Abi bir şey diyeceğim. Yani hiçbir arkadaşlık sitesinde ilk önce kadınlar mesaj atmıyor. Böyle bir şey yok zaten.
Ne arkadaşlık
Evet yani.
Asla yani.
sitesi ya? Hiçbir yerde kadın yani böyle böyle olmuyor zaten bu işler yani.
Jigolo.
Evet.
Merhaba, seks ister misin? Wow falan. Hani
O bile değil yani. Yüzüne oturmak istiyorum Kuduruyorum. Kimse bunu yazmıyor ya.
Tanımadığın etmediğin falan.
<laughs>
İnanılmazmış.
Of ya.
Peki bir şey soracağım. O bot filan ya mesela ben de öyle oldu düşünüyorum yani bu işte fake bir şeyler. Ne oluyor sonra ona da girsen edince medince o işte ilerlemeye çalışsa ne oluyor? Bir şekilde işte nasıl paranı isteyecek ki sonra yani?
Muhtemelen para isteyen falan bir şeye gidiyordur yani.
Ne oldu sana bana para gönder yarın da buluşalım diyor. Paranı gönderiyorsun sonra kimse yok gibi mi falan.
Abi yani bu böyle iddia kuponu hazırlayanlar gibi dolandırıcılık üstüne kurulu sistemler bu.
Bilmiyorum ki bunun çeşit çeşit şeyi var.
Kadın atıyorum işte bizimkisi jigolo olacak böyle. Kendince girmiş öyle bir siteye, nasıl dolandırırsın öyle birini? Muhtemelen çocuk cevap verse buna diyecekler ki işte ben atıyorum Antalya'dayım, İstanbul'a geleceğim. İşte seninle 2 gün seks yapsak sana 2000 lira veririm.
He.
Ama yol masraflarım için sen bana 400 lira at diyecek mesela. Bu enayi de böyle 400 atacak, 2000 lira nasılsa gelecek, hem de sitene kadını şey yapacağım falan filan diye.
Ha.
Sonra hop bir anda account'u kaybolacak. Dolandırıcılıktır yani. Ben olsam böyle dolandırırım yani.
Bana da öyle geliyor.
<laughs> Şimdi siteyi bilmiyorum ama.
<laughs> Can Cansungur'dan dolandırıcılık dersleri.
Sen olsan böyle mi oturuyorsun? <laughs> Bu akşam yüzüne oturacağı.
Evet. <laughs>
Hala mesaj atmamış çocuk ya. Beni tatmin edemeyecek. <laughs> Bildiğin için bir şey yapıyorsun. Pis ergen. <laughs>
Sergen değil, piç demiş.
İktidarsız piç.
Hayır işte. Bayağı oturma bahanesi değil.
Sonunda hesabı silmenin yolunu buldum ve elbette sildim. Evet dediğim için pişman olduğum sayılı anlardan biridir demiş.
Ama abi sen çok yani ne yapmışsın sen artık?
Evet ya, yanlış bir dünyada yok.
15 kere basmışsın. Bir de başından bir yerde biz tanışma sitesi banner'ına sen basmışsın abi zaten yani.
<laughs> Ya evet.
Don't yani.
Büyütücü dünyalarına girmişsin yani belli ki.
Büyütücü değil o şeydir. Bir şey bir şeyler bir şey arıyor bannerları var ya, biliyor musunuz onları?
Evet.
<laughs> Şey bir şey bir şey bir şeyler arıyor mu diyorsun yoksa bir şey bir şeyler bir şey arıyor mu diyorsun?
<laughs>
Bir şey bir şeyler bir şey arıyor.
<laughs> Ha, okey. Daha doğrusu aslında şunu itiraf neyse ama.
Bizi izlemeye devam et.